Seninle görüşmek zorundayım, çok önemli.
Evet evet olur teyze. Ben de seninle görüşmeyi istiyorum. Birçok şey hakkında konuşmak istiyorum.
Tamam. Bana adresini gönder, geliyorum hemen.
Tamam.
Kendine iyi bak oğlum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Affedersiniz. Buyurun menü.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim, henüz karar vermedim.
Tamam efendim.
Neden buraya geldik?
Birazdan söyleyeceğim. Merak etme.
Merhaba.
Sana da merhaba. Otur oğlum. Mohit. Oğlum, şimdi beni iyi dinleyin. İkinizin de mutlu olmasını bütün kalbimle istiyorum. Alacağınız karar ne olursa olsun ben ikinizin de yanındayım.
Ama hepiniz bir araya gelerek mutluluğumuzu elimizden aldınız.
Neler söylüyorsun oğlum? Mutluluğunu nasıl senin elinden alabilirim? Bu doğru olamaz. İkinizin de birlikte olduğunu söylemek için sizi aradım. Hangi adımı atarsanız atın, ben buradayım, yanınızda.
Sen doğruyu mu söylüyorsun?
Ne diyorsun?
Kızım, evet.
İkiniz de evlenin.
Yani teyze şey mi demeye çalışıyorsun?
Mukaddes'le evlenmeni istiyorum. Onun gerçekten mutlu olmasını istiyorum oğlum.
Anne, lütfen.
Olur mu?
Öncelikle teyzeciğim, sizin buna rızanız olduğu sürece biz bundan çok büyük bir mutluluk duyacağız. Umarım büyük annem de ileride bizimle aynı fikirde olur.
Belki. Bak oğlum, hayatta hiçbir şeyin garantisi yok, öyle değil mi? Biz de eskiden bazı şeyleri yaparken çok zorlanıyorduk ama değer. Ailem Sarmat'a da hiç şans vermedi. Bizi dinlemediler bile ama biz gerçekten kararlı, kararlı olabilseydik her şey, her şey değişebilirdi oğlum. Şimdi siz de lütfen kararlı olun. Bunu denemelisin. Yaşadıklarınız bizim yaşadıklarımıza benzemesin istiyorum. Sizin mutlu olmanızı istiyorum. Lütfen bunu anlayın. İkiniz de evlenmelisiniz. Bana inanın, kendinize güvenin.
Merak etme teyze. Mukaddes'le biz sizin yaşadıklarınızı asla yaşamayacağız. Bundan böyle Mukaddes'in başı asla önde olmayacak.
Ama size söz veriyorum. Ben babamı ikna edeceğim. Onu evine getireceğim. Ve onunla onurlu bir şekilde evleneceğim. Söz veriyorum.
Mohit oğlum, zaman çok kısa. Anlamıyorsun.
Biliyorum. Bu yüzden her şeyin çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesini istiyorum. Lütfen bana güven.
İlaç zamanı geldi. Al hadi.
Hayır Mukaddes. İlacı almak istemiyorum. Götür onu.
Hayır, olmaz. Benim ve annem için daha iyi olmalısın. Seni eskisi gibi sağlıklı görmek istiyorum. Mutlu olmamı istiyorsan o zaman daha dikkatli olman gerekir. Dediklerimi dikkate al. Bir insan kaderinde ne yazılıysa onu yaşıyor, biliyorsun. Lütfen gergin olma. Annem ve babamın benim için verdiği karar doğru ve bundan memnunum. Benim mutluluğumu istediklerini biliyorum. Lütfen, lütfen benim iyiliğim için. İlacı benim için al, lütfen. Biliyorsun, böyle desteklere ihtiyacın olmasını istemiyorum. Güçlü olmanı istiyorum. Hadi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bu arada gün geçtikçe çok inatçı oluyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.